DİTİB ve STSU GmbH'nın sunduğu Avrupa'da Ramazan devam ediyor.
Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ise cehennemden azat olan mübarek Ramazan ayının tüm İslam aleminin dertlerine deva olması dileğiyle. Başlangıçlar sonuçların tecelli yeridir. Rahmet ile başlayan Ramazan ayının kurtuluş ile tecelli etmesi temennisiyle diyoruz efendim. Malum geçtiğimiz günlerde ülkemizde deprem oldu ve biz binlerce kilometrede yaşayan biz Avrupalı Türklerin gönüllerinde heyelanlar oldu. Cenab-ı Hak vatanımızı, milletimizi, devletimizi, tüm alemi İslam'ı her türlü maddi manevi tüm felaket ve musibetlerden muhafaza buyursun. İlahi rahmetini, inayetini, nusretini de üzerimizden eksik etmesin. Aziz milletimizin başı sağ olsun. Vefat edenlere Yüce Allah'tan rahmet, yakınlarına da başsağlığı diliyoruz. Ta depremin ilk gününden itibaren burada bu güzide kuruluş olan DİTİB'de çok ciddi çalışmalar yapıldı. Allah herkesten razı olsun. Bir DİTİB çalışanı olarak hakikaten gurur duydum. İlk andan itibaren burada çok güzel bir şekilde koordinasyon merkezleri kuruldu. Kriz masaları kuruldu ve hemen akabinde gönüllü personellerimiz deprem bölgelerine intikal etti ve yardımlar yapıldı. Ve bu işin başında da DİTİB Genel Başkanımız Sayın Doktor Muharrem Kuzey hocamız vardı. Ben huzurlarınıza kendisine tekrardan teşekkür etmek istiyorum. Hocam neler yaşandı bize anlatır mısınız?
Tabii aslında bu Ramazan-ı Şerif'e biraz buruk girdik. Onu ifade etmek istiyorum. Kalbimizin bir tarafı kırık, bir tarafımız eksik. Belki akrabalarımızdan, yakınlarımızdan, eşlerimizden, dostlarımızdan kişileri kaybettik. Mahzun bir şekilde Ramazan-ı Şerif ayına giriyoruz ama bir taraftan da bu bizim dayanışmamızı, birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi de en üst seviyeye çıkaran bir hadise oldu. Ama inanın sizin de ifade ettiğiniz gibi bazen böyle ekrandan vefat eden kardeşlerimizin sayıları geçiyor. Mahzun oluyoruz. Belki tabii belli bir sayıyı geçtikten sonra artık rutinleşmeye başlıyor. Böyle işte 40 bin oldu, 45 bin oldu, 46 bin oldu, 50 bin oldu. Ben aslında biraz şöyle düşünüyorum, bilmiyorum doğru mu düşünüyorum ama o her bir bizde bir rakam olarak görünen o her bir rakamın arkasında aslında bir hayat saklı.
Bir yaşanmışlık saklı. Hakikaten o beni mahzun ediyor. Bu yönüyle gerçekten milletimizin başı sağ olsun. Belki son yıllarda yaşanan doğal afetlerin en büyüğü yaşandı. Ama Avrupalı Türkler olarak DİTİB'e gelmeden önce ben özellikle şunu ifade etmek istiyorum. Avrupa'daki insanımızın, sizler de burada yaşadığınız için yakinen biliyorsunuz, Türkiye'ye karşı bir özlemi var, hasreti var, farklı bir bakış açısı var. Ve inanın bizim kardeşlerimiz, burada yaşayan kardeşlerimiz, Türkiye'de bir mutlu bir şey olduğunda, güzel bir şey yaşandığında oradaki belki Türkiye'deki kardeşlerimizden çok daha, aynen çok daha fazla sevinme, böyle çok daha fazla o yaşanan mutlulukla mutlu olma, gurur duyma, böyle bir özellikleri var.
Onlardan daha çok seviniyoruz.
Aksi olduğunda da aynı şeyi görüyoruz. Orada ufak bir sıkıntı yaşandığında, acı yaşandığında, gözyaşı olduğunda buradaki kardeşlerimizin hiçbirisi duyarsız kalmıyor. Hangi düşünceye mensup olursa olsun, hangi arka plana sahip olursa olsun, hepsinin ben birleştiğini, aynı noktada bir araya geldiğini, gelebildiğini görüyorum. Bu yönüyle Avrupa'daki kardeşlerimizin çok güzel bir imtihan verdiğini düşünüyorum. Hakikaten ellerinden geleni esirgemediklerini, gerek maddi, gerek ayni yardımlarla, gerek bizzat bölgeye giden kardeşlerimizle, biz inanın o depremin yaşandığı ilk günde bazı derneklerden bizi arayan, gençlerimizden bizi arayan, kadınlarımızdan bizi arayıp bölgeye gitmek isteyenler çok oldu. Ama inanın tabii bölgeye ulaşımın zor olduğunu o ilk anda bazı şeylerin, bazı sıkıntıların olduğunu bildiğimiz için bir kısmını biraz bekletmek durumunda kaldık. Ama öyle bir hassasiyet oluştu ki hemen oraya gidelim, hemen onların yanında olalım, hemen yani böyle yardım, aynı yardımlar toplandığı zaman herkes böyle koşarak evinde ne bulduysa oraya getirmeye çalıştı. Çünkü resimde gördüğü, televizyonda gördüğü karın içerisinde üşüyen bir çocuk, karın içerisinde yalın ayak bir anne, karın içerisinde işte suyun içerisinde yağmurun altında bir yaşlı amca. Hemen istedik ki yani onların yanında olalım. Biraz böyle gurbette olmanın etkisiyle ama iyi bir imtihan vermeye çalıştığımızı, verdiğimizi düşünüyorum. Ve bunun inşallah son yıllarda tabii böyle Avrupa'da yaşayan kardeşlerimize karşı Türkiye'de bir böyle Farklı bir bakış açısı oluşmaya başladı. Farklı bir durum, biraz böyle hasetle karışık farklı bir durum söz konusu. İnşallah belki bu kötü anlamdaki bu oluşan duygunun da düşüncenin de kırılmasına vesile olmuştur diye umut ediyorum.
İnşallah, inşallah.
Hakikaten Avrupalı Müslümanlar olarak bu anlamda iyi bir imtihan verdiğimizi düşünüyorum. Ben hep konuşmalarımda şunu söyledim. Aliya İzzetbegoviç'in çok güzel bir sözü var merhumun. Diyor ki her şey bittiğinde, yani Bosna Savaşı bir gün bitecek diyor. Her şey bittiğinde hatırlayacağımız şey düşmanlarımızın ne söylediği değil, dostlarımızın suskunluğu olacak diye bir sözü var. Bu beni çok etkileyen bir söz. Ben bunu bu yaşadığımız hadiseyle paralel değerlendirdiğimde şunu görüyorum. Elhamdülillah biz suskun kalmadık. Avrupa'da yaşayan Müslümanlar olarak, DİTİB ailesi olarak, DİTİB ailesinin her bir ferdi olarak, işte hocalarımızdan, din görevlilerimizden, dernek başkanlarımıza kadar, kadınlarımızdan, gençlerimize kadar, cemaatimizin işte yaşlısından çocuğuna kadar kumbarasını bozduran yavrularımızı gördük.
Eyvallah.
İşte umre parasını buraya gönderen kardeşlerimize şahitlik ettik. Onun için ben iyi bir imtihan verdiğimizi düşünüyorum. Bu yönüyle de DİTİB ailesine mensup olmaktan, bu ailenin bir hizmetkarı olmaktan da gurur duyduğumu, onur duyduğumu ifade etmek istiyorum. İnşallah Rabbim böyle felaketleri bir daha hiç kimseye, hiçbir topluma, hiçbir millete yaşatmasın diye dua ediyorum.
İnşallah kıymetli hocam. Hakikaten felaketlerin de şöyle bir tarafı var. Dayanışma ruhunu ortaya çıkartıyor. Evet. Yani burada hele ki özellikle Avrupa'da yaşayan Türkler olarak bizler, Müslüman Türkler olarak bizler, yani Türkiye'de işte deprem oldu. Hakikaten gönlümüzde heyelanlar oldu yani. Hani hakikaten bunu 7'den 77'ye herkes de gördük bunu.
Evet.
O camilerde sabahlara kadar yapılan çalışmalara bizzat yerlerinde şahit olma fırsatım oldu.
Doğru.
Ve ben tekrardan bunu çok samimiyetimle söylüyorum. Kendimizle gurur duyabiliriz. Hakikaten bu bir dayanışma ruhu. Yani Almanya'da örnek vereyim. Sel felaketi oldu. Orada da vardık.
Hı hı.
Bence bunlar çok önemli. Sadece kendi insanımız için değil de bütün insanlığa böyle bir dayanışma ruhunu inşallah aktarabilmek, anlatabilmek.
Çok güzel. Evet, evet, evet.
Bence Ramazan ayı da bunun fırsatlarından bir tanesi diye düşünüyorum. Peki hocam, özellikle deprem bölgelerinde ilk günden itibaren ne tarz çalışmalar yapıldı? Böyle adım adım gidecek olursak.
Tabii şunu başta söyleyeyim. Yani depremin o Haberini ilk aldığımızda hepimiz bir şokla uyandık. Ve ardından DİTİB ailesi olarak hızlı bir şekilde nakdi yardım kampanyası başlattık. İnanın bunu gururla söylüyorum. İnsanımızın bize duyduğu güvenden dolayı ne kadar insanımıza teşekkür etsek azdır diye düşünüyorum. Çok kısa sürede milyonların toplandığı bir bağış kampanyasına dönüştü. 5-6 gün içerisinde 20-25 milyon euroyu buldu. Akabinde de hemen konteyner kampanyasına başladık. Ama bu arada nakdi yardımları bölgeye Türkiye Diyanet Vakfımız aracılığıyla aktarırken işte Tek Yürek Türkiye kampanyasında da DİTİB ailesi olarak 1 milyon euro bağışladık. Bunun yanında buradan böyle belki işte ailelerden ya da halkımızdan toplanan o aynı yardımların yanı sıra bizzat arkadaşlarımızla kurduğumuz o kriz masasıyla, o ekiple birlikte bölgede Kızılay'ın, AFAD'ın, Diyanet Vakfımızın ihtiyaç duyduğu ne varsa hızlı bir şekilde buradan temin edip oraya göndermeye gayret gösterdik. İşte bunun içerisinde jeneratörler var, uyku tulumları var, işte bunun içerisinde yani pek çok kefeninden tutun da başka ihtiyaç neyse sahada anında onları oraya göndermeye gayret gösterdik. Ve bölgede hemen Türkiye içerisinde 3 tane konteyner mutfak yaparak onu hızlı bir şekilde yani 10 gün gibi kısa bir sürede bölgeye intikal etmesini sağladık. Oralarda çorbaların kaynamasını, ikramların başlamasını sağlamaya çalıştık. Akabinde dediğim gibi konteyner kampanyasına başladık. Elhamdülillah orada da ilk 1000 konteynerimizi tamamladık. Peyderpey bölgeye intikalleri devam ediyor. Kurulumları gerçekleşiyor bir kısmının, bir kısmının gerçekleşti, bir kısmı gerçekleşecek. Hedefimiz de Ramazan ayı sonuna kadar en az 2000-2500 tane konteyneri o bölgede DİTİB ailesi olarak inşa etmek. Bu konuda destek olan, bu konuda gayret gösteren, bu konuda bağışta bulunan bütün kardeşlerimize de sizlerin aracılığıyla tekrar teşekkür ediyorum. Akabinde tabii bölgeye sizin de ifade ettiğiniz gibi gruplar halinde gönüllülerimizi gönderdik. Çünkü böyle bir hadise karşısında, yaşanan böyle bir acı karşısında insanımız bir an önce oraya gitmek, oradaki yaraları sarmak için bir şeyler yapma arzusunda idi. Hızlı bir şekilde gönüllülerimizi de belli bir periyot içerisinde bölgeye gönderdik. Orada yardım çalışmalarına katıldılar. Orada inanın işte yapabilecekleri ne varsa, kimisi koli taşıdı, kimisi koli dağıttı. Kimisi çadır kurulumuna yardım etti, kimisi yemek dağıtımına yardım etti. Hatta bir gönüllümüzün şu şeyi beni çok etkiledi. Bir kardeşimiz işte gönüllümüzün dağıttığı yardımları almaya geliyor. Gönüllümüz bakıyor ki ayağındaki ayakkabı delik. Kendi ayakkabısını çıkartıyor, ona veriyor. Bu manzaraları gördük. Dediğiniz gibi bu zor zamanlar bizim kardeşliğimizi, dayanışma ruhumuzu, birlik ve beraberliğimizi güçlendiriyor.
Haberimizi artık.
O manzarayı görünce insanın hakikaten duygulanmaması mümkün değil. Böyle kardeşlerimizin olduğunu bilmek, böyle insanımızın olduğunu bilmek bizim için bir gurur vesilesi. Akabinde tabii Ramazan-ı Şerif ayının yaklaşmasıyla birlikte malumunuz Ditib ailesi olarak yıllardan beri biz Ramazan-ı Şerif ayı gelmeden dünyanın dört bir tarafında Ramazan kolileri dağıtmaya, farklı ailelere Ramazan kolileri vesilesiyle misafir olmaya gayret gösteriyor idik. Yine hakeza aynı şekilde bu yıl biraz daha yoğunluğumuzu deprem bölgesine, evet deprem bölgesine tahsis ettik.
Deprem bölgeleri olacak.
Orada şu anda da bir 10 kişilik ekibimiz var. Orada arkadaşlarımız hem Ramazan boyu yapılacak olan hizmetleri koordine ettiler, ediyorlar. Hem de buradan giden gönüllülerimize eşlik ediyorlar. İşte onlar o bölgedeki kardeşlerimize Ramazan kolilerini dağıtıyorlar. İşte Ramazan kolisi artı hijyen kolisi dediğimiz, paketi dediğimiz paketler hazırlayıp evlere, ihtiyaç sahiplerine, köylere özellikle ulaştırmaya gayret gösteriyor kardeşlerimiz, arkadaşlarımız. Yine Ramazan-ı Şerif ayı gelince tabii iftar sofralarının her yerde kurulması gerekiyor. Yani sadece burada camilerde, evet burada kurulduğu gibi orada da kurulması gerekiyor.
İftar çadırları değil mi hocam?
Sağ olsun Diyanet Vakfımızla birlikte, Müstav'la birlikte, oradaki sahadaki Kızılay'la birlikte farklı noktalarda pek çok hem çadır kurduk, hem iftar organizasyonları, sahur organizasyonları yapan mekanlar oluşturduk.
Elhamdülillah.
Ekibimiz onları da elhamdülillah koordine ediyor. İnşallah yine Ramazan içerisinde farklı bölgelerimizden, dernek mensubu kardeşlerimizden, üyelerimizden, gençlerimizden, kadınlarımızdan ekiplerimizi oraya gönderip oradaki kardeşlerimizin yanında olmalarını, onlarla bir duygudaşlık yaşamalarını arzu ediyoruz.
İnşallah.
Çünkü birinci bölümde de ifade ettiğimiz gibi Yardım elini uzatmak bir başkasına aslında kendimize de uzanıyor. Yani oraya giderken sadece dışarıdakilere değil, ihtiyaç sahiplerine değil, kendimize de el uzatıyoruz. Onun için ben gönüllülerin gitmesinin çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. İnşallah gittiklerinde de orada öyle rahat bir yerde yatacaklarını düşünmesinler.
Düşünmüyorsunuz. Doğru.
Onlar da depremzedelerle birlikte, depremzedelerimiz konteynerde kalıyorsa onlar da konteynerde kalacak. Eğer çadırda kalıyorsa onlar da çadırda kalacak.
Onlar da çadırda kalacak.
Öyle bir organizasyon içerisindeyiz, onun telaşı içerisindeyiz. Bu amaçla da başlattığımız kampanyalar var. İşte Ramazan paketi ve artı hijyen paketi 50 euro şeklinde başlattığımız kampanyamız var. İftarımı, sahurumu kardeşimle paylaşıyorum diye başlattığımız 6 euro bir kardeşimizin iftar ve sahurunu finanse etmek 6 euro şeklinde böyle kampanyalarımız var.
Kardeşimle paylaşıyorum.
Elhamdülillah insanımız, derneklerimiz, hocalarımız ciddi anlamda teveccüh gösteriyorlar ve buradaki bu oluşan yardımları bizler de DİTİB olarak, Diyanet Vakfımızda olarak, işte Müstav olarak, Kızılay olarak o bölgeye aktarmaya gayret gösteriyoruz. Oradaki kardeşlerimize sıcak bir çorbaya dönüştürmeye, onların gönüllerini, kalplerini ısıtacak bir sahurluğa dönüştürmeye gayret gösteriyoruz.
Eyvallah, eyvallah. Eksik olmayınız kıymetli hocam. Özellikle ilk ekip DİTİB personelinden ve DİTİB Sosyal Dayanışma Merkezi personelinden ilk ekip deprem bölgesine intikal ettikten sonra tabii ki burada sağ olsunlar hocalarımız burada bir arkadaşlar tekrar Almanya'ya geri döndüklerinde bir bilgilendirme toplantısı personel için de yapıldı.
Hı hı.
Çünkü bizim de aklımız oradaydı yani hani isterdik ki kapıları kapatıp hep beraber gidelim ama burada da hayatın devam etmesi gerekiyor.
Doğru. Doğru.
Dolayısıyla arkadaşlarımızın anlatmış olduğu manzaralar o kadar bizi etkiledi ki sizin az önce buyurmuş olduğunuz gibi. Yani onlar da gittiler, onlar da karın üzerinde, uyku tulumlarında yattılar.
Doğru. Doğru.
Ulaşılmayan köylere gidildi, orada yardımlar dağıtıldı.
Evet, elhamdülillah.
Hakikaten yani özellikle insan yardım ettikten sonra insanın içerisinde oluşan bir insan olma, bir insan olma bilinci oluşuyor. Doğru. Bir insana yardım edebilme, ben ona hep onu söylüyorum, yardım edebilme lüksü. Her insana nasip olmaz bu.
Evet.
Bence elhamdülillah bizler de böyle bir kurumda yaşıyoruz hocam. Böyle bir kurumda çalışıyoruz.
Elhamdülillah. Ne kadar şükretsek, ne kadar hamd etsek bu anlamda azdır.
Ne kadar şükretsek.
Ve gerçekten kardeşlerimiz Tabii Ömer Bey, şurası bir hakikat. Giden, özellikle ilk günlerde giden, bölgeye intikal eden bütün ekiplerimizin, bütün gönüllülerimizin ifadeleri şu şekildeydi. Yani hakikaten kelimelerle anlatılması, görülen manzaranın, yaşanan oradaki sıkıntıların kelimelerle anlatılmasının çok mümkün olmadığı yönündeydi. Bu anlamda inanın şu Cüneyt Özdemir'in şu sözü de beni çok etkiledi. O bölgeye ilk gittiğinde kurduğu bir cümlesi var. Diyor ki ben işte Kabil düştüğünde oradaydım, Afganistan'daydım, o savaşı gördüm. İşte Bağdat bombalandığında yine Irak'taydım, o savaşı gördüm. Yani son belki 30-40 yılda yaşanan bütün savaşlara şahitlik ettim. Ama ben böyle bir manzara hiçbir yerde görmedim. Ne Kabil'de, ne Bağdat'ta, ne başka bir yerde diyor. Hakikaten Allah beterinden saklasın diyoruz. Yani gerçekten çok büyük bir acı. Ama inşallah bunun da bir imtihan olduğunun bilincindeyiz, idrakindeyiz.
Muhakkak.
Bir de şu benim etkileyen hususlardan bir tanesi de şu. Deprem bölgesindeki bir kardeşimizi teselli etmeye gittiğinizde bazen o sizi teselli ediyor. Yani öyle bir metanet ortaya koyuyor ki, öyle bir teslimiyet, diyor ki yani evet oldu, ailemden işte şunları şunları kaybettim. Ama demek ki yaşanacakmış. Bu da Allah'tan geldi diyor.
Veren de o, alan da o.
Evet, veren de o, alan da o. Ayet-i kerimede ifade buyurulduğu üzere Allah bizleri imtihan edecek. Yani bunun kaçarı yok. Kimimizi malıyla, kimimize vererek, kimimize alarak, kimimizden alarak, kimimizi evladıyla, kimimizi ailesiyle vererek, alarak bir şekilde imtihan ediyor. Ve beşşir sabirin diyor Allahu Teala. Sabredenlere müjdeler olsun. İşte sabır da tam bu aşamada gerekiyor herhalde.
Değil mi?
Yani orada onu anlatmak istedim ya. Yani deprem bölgesindeki kardeşlerimiz bazen öyle şeyler söylüyorlar ki buradan siz onu teselli etmeye giderken o sizi teselli ediyor.
O sizi teselli ediyor.
O size bir metanet veriyor. O size bir güç veriyor. Rabbim inşallah bu metaneti, bu gücü, bu sabrı bütün yaralı kardeşlerimize nasip eylesin.
Amin, amin kıymetli hocam. Özellikle deprem bölgesinde Hatay, Antakya'yı ben birazcık böyle araştırdığımda o topraklar üzerinde onlarca imparatorluklar kurulmuş, yıkılmış. Yani evelallah biz birliğimizi, beraberliğimizi, o dayanışma ruhunu kaybetmeyelim. Biz yine orada ne şehirler kuracağız. Onda hiç şüphemiz yok.
İnşallah. İnşallah.
Yeter ki bu birlik, beraberlik, dayanışma ruhu hep var olsun. Biz orada inşallah devletimiz, Türkiye Cumhuriyeti Devletimiz büyük bir devlet. Orada çok güzel şehirler inşa edecek yine. Yine orada güzel bir hayat yaşamaları için insanlara sunacak. Bundan hiç şüphemiz yok.
Peki hocam, özellikle ilk anda kriz masasını oluşturduktan sonra buradaki deprem bölgesiyle irtibatınız nasıl sağladınız? Türkiye Diyanet Vakfı'yla ilk etapta orayla görüşüldü zannedersem.
Evet. Tabii, Diyanet Vakfımız sahadaydı. Pek çok din görevlimiz, pek çok müftümüz bizzat sahadaydı. Benim de bizzat tanıdığım arkadaşlarım, dostlarım bizzat deprem bölgesinde idiler. Onlarla güçlü bir iletişim ağımız vardı. Onların yönlendirmeleri doğrultusunda, onların talepleri doğrultusunda biz de yardımları buradan kanalize etmeye çalıştık. Gönüllülerimizi buradan göndermeye gayret gösterdik. Ama hakikaten saha çok geniş olduğu için, etki alanı çok geniş olduğu için yani her yere ulaşmak, her yere aynı anda istenilen desteği verebilmek hakikaten kolay değil.
Çok zor.
Bazen bakıyorsunuz bir yerde ihtiyaç olan bir şey diğer bir yerde fazlalık oluyor. Burada ihtiyaç var denildiğinde evet sahadaki arkadaşlarımızın işi de çok zordu.
Bir de onu da koordine etmek de önemli. Evet.
Burada ihtiyaç var deyince bütün şey o tarafa akıyor, bir bakıyorsunuz orada fazlalığa dönüşüyor. Başka bir yerde başka bir ihtiyaç hasıl oluyor. Evet, bu zor bir süreçti ama elhamdülillah başarıyla bu imtihanı atlattığımızı düşünüyorum. Tabii vefat eden kardeşlerimizin hiçbirisini geri getiremeyiz. Ama inşallah oradaki kardeşlerimizin en azından ihtiyaçlarını, barınma ihtiyaçlarını, bir sonraki adımda işte eğitimdir, tekrar Kur'an kurslarının, eğitim binalarının inşaatıydı. Bu konularda da DİTİB ailesi olarak daha üzerimize düşen çok şeyin olduğuna inanıyorum. Bunu hep beraber yapacağız inşallah.
İnşallah.
Oralarda kalıcı konutların kurulmasında belki kalıcı eğitim mekanlarının inşasında, belki kalıcı Kur'an kurslarının ya da bu tür yapıların inşasında hep beraber el ele verip oradaki o güzellikleri tekrar inşa edeceğiz diye düşünüyorum.
İnşallah kıymetli hocam. Peki bir sorum da olacak hocam bu konuyla alakalı. Özellikle hani deprem, ülkemiz deprem bölgesi ve bu depremle biz bu acı gerçekte yaşamak zorundayız. Hani böylesine büyük güzide kuruluş olan DİTİB'de, cami derneklerinde hani en azından burada da depremler yaşanabilir tabii ki ya da başka doğal afetler olabilir. Herhangi bir böyle bir arama kurtarma eğitimleri gibi böyle bir eğitim şeyi düşünüyor musunuz kıymetli hocam?
Tabii derneklerimizden böyle talepler, özellikle bahsettiğiniz üzere sel felaketi de Almanya'da yaşanan sel felaketinin ardından ve bu deprem de onun üzerine eklenince bu talepler artmaya başladı.
Gönüllülerimize.
İnşallah önümüzdeki dönem böyle bir En azından gönüllülerimize bu anlamda eğitim verilmesi, böyle bir hadise yaşandığında o gönüllüler arasında bir organize yapıp direkt sahaya gönderme, o eğitim almış kardeşlerimizi sahaya göndermenin faydalı olacağı kanaatindeyiz. İnşallah önümüzdeki dönemlerde bunun da değerlendirmesini yapıp eğitimlerine başlayabiliriz.
İnşallah. Mesela Almanya'dan İzar diye bir arama kurtarma ekibi ülkemize gitmişti.
Hı hı. Evet.
Orada güzel görüntüler de gördük.
Evet, evet, evet.
Hele ki o arkadaşın Türkçe konuşması, yani orada o hanımefendiye yardım etmiş olması.
Hı hı.
Tabii burada da yine ben haberlerde seyretmiştim. O ekibi havalimanında vatandaşlarımız çiçeklerle karşıladılar.
Evet.
Yine birlik beraberliğimize bir anlamda birlikte yaşama kültürümüze bir katkı sağladı.
Aynen. Aynen. Doğru.
Hani her ne kadar da bir felaketin ardından olmuş olsa da dolayısıyla bu tarz eğitimleri hocam bizler personeller olarak bizler de bekliyoruz.
Faydalı. İnşallah.
Seve seve gönüllü olarak hakikaten bu tarz eğitimlere katılıp herhangi bir yer, dünyanın herhangi bir yerinde bir felaket olduğu zaman Müslümana yakışır bir şekilde yardıma hazırız.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Bu konuda ben de bütün personel arkadaşlarım adına böyle bir şey söylemiş olayım.
İnşallah.
Hocam son sözlerinizi alalım. Yavaş yavaş orucun kıymete bindiği dakikalardayız.
Evet.
Ağzımız yavaş yavaş kurumaya başladı. Son mesajlarınızı yavaş yavaş alalım hocam.
Tabii başta da ifade ettiğimiz üzere Ramazan-ı Şerif ayı bizi eğitmek, bizi manevi olarak terbiye etmek için geliyor. Biz de bütün alıcılarımızı bu anlamda açmamız gerekiyor. Orucun kıymetini bilmek lazım. Biz orucu tuttuğumuz gibi orucun da bizi tutması, günahlardan, yanlışlardan, hatalardan bizi koruması gerekiyor.
Tutması.
Bütün uzuvlarımıza oruç tutturmaya gayret göstermemiz gerekiyor. O kardeşlik ruhunu, dayanışma ruhunu hep beraber camilerimizi merkeze alarak yaşamaya, yaşatmaya gayret göstermemiz gerekiyor. Bir de bilmiyorum kaç dakikamız var ama
Son bir dakikamız hocam.
ben şunu ifade edeyim. İyi insan olmak gibi bir görevimiz olduğunu düşünüyorum. Yani Allahu Teala'nın bize vermiş olduğu nimetlerin bir karşılığı olarak iyi insan olma gibi bir görevimizin, bir sorumluluğumuzun olduğunu düşünüyorum. Yani iyi insan nasıl olunur? Bakın, iyi Müslümandan önce iyi insan olma noktasında özellikle yaşadığımız toplumda çok önemli ve çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Bu Ramazan'ın da belki feyziyle, bereketiyle iyi bir insan olmaya gayret gösterelim. Etrafımıza bu enerjiyi, bu ışığı vermeye gayret gösterelim. Çünkü hakikaten Allahu Teala bizi sayısız nimetlerle donatmış. Bu nimetlerin karşılığının da iyi bir insan olarak verilebileceğini düşünüyorum.
Eyvallah hocam. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
İnşallah.
Şeref verdiniz katıldığınız için. Evet değerli dostlar, artık iftara yaklaştık ve son an, yarın yine burada buluşmak dileğiyle diyoruz. Köln için iftar vakti. Afiyet olsun efendim.